Ekranlarınıza hoş geldiniz. Bugün Sıra Sende TV'de ilişkilerin nabzını tutuyoruz. Sokakta vatandaş soruyor, stüdyoda ise işin uzmanı tüm samimiyetiyle cevaplıyor. İlişkilerde iletişim krizlerinden güven bunalımlarına, kıskançlıktan yanlış anlaşılmalara kadar merak edilen her şeyi konuşacağız. Sorular sokaktan. Cevaplar ise ilişki terapisi alanında uzman, değerli konuğumuz uzman psikolog Dilşah Suretli'den geliyor.
Hocam merhabalar. Ekonomik sıkıntılar ilişkileri nasıl etkiliyor? Boşanmalarda payı var mı?
Merhabalar, ben uzman psikolog Dilşah Suretli. Meslekte 10. seneme girmek üzereyim. Hepimizin yakından ilgilendiği evlilik ve çift terapisi alanında uzmanlığımı almış bulunmaktayım. Bugün Sıra Sende TV'nin konuğuyum. Özellikle vatandaşımızdan gelen ilişkilere dair soruları cevaplamak için sizlerin karşısındayım. Sıra Sende TV programına ve ekibine teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Aslında çok anlamlı bir soru geldi. Çünkü bu gündelik yaşamımızın çok önemli bir parçası. Ekonomik sıkıntılar ilişkileri nasıl etkiler? Ekonomik sıkıntılar ilişkileri şu şekilde etkiler. İlişki kalitesinde düşüşler başlar. Çünkü cüzdanımızdaki sorunlar sadece cebimizi ve cüzdanımızı yormaz. Aslında ilişkimizi de yorar. Çünkü ekonomik sıkıntılar devreye girdiği anda kişiler stres yaşarlar ve bu stres bazı savunmalara neden olur. Geri çekilme, öfke patlamaları ve suçlamalar. Aslında ekonomik sıkıntılar direkt boşanmaya neden olmaz ama boşanmaların önemli bir ayağıdır. Kişiler bu strese maruz kaldıklarında burayı yönetmekte zorlanabilirler. Bir nevi ilişkinin bir testten geçmesi gibi bir durum söz konusu olur. Ayrıca ekonomik kriz geldiği anda aşk bitmez. Yani para varsa huzur var, aşk var. Para yoksa huzur yok, aşk yok dediğimiz kısım gerçeği yansıtmaz. Ama para yoksa ve bunun akabinde doğan stres ilişkiyi zedeler, tetikler ve boşanmalara neden olabilir.
Dilşah Hocam merhabalar. Sizi severek izliyorum. Sizi çok seviyoruz. Kıskançlık nerede başlar, nerede biter? Bize anlatırsanız saygılar sunuyorum. İyi programlar, teşekkürler.
İkinci sorumuza gelirsek aslında hepimizin çok birebir hayatında olan önemli bir soru. Kıskançlık nerede başlar? Kıskançlık, belirsizliğin gerçekten daha baskın olduğu durumlarda ortaya çıkar. Yani kişi ilişki içerisinde kendini güvende hissetmediğinde, bir tehdit algıladığında bu duyguyu hissedebilir. Kıskançlığın hem kişisel temelleri vardır hem de evrimsel bir süreci vardır.
Kişisel temeller daha çok kişinin kendi algısıyla ilgilidir. Evrimsel temellerde ilişki içerisindeki sınırlarla ilişkidir. Aslında kıskançlık dediğimizde bu aşkın dili değil, kaygının dili oluyor ve kaygı söz konusu olduğunda aslında partnerler bu kıskançlık durumunu sonlandırabilmek için birbirlerine şefkatle, güvenle, birbirlerinin kaygısına eşlik edecek ve kaygısını anlayacak noktalara temas ederek bu durumu sonlandırabilirler. Kıskançlığı bitiren şey partnerlerin birbirlerine duyarlı, hassas ve destekleyen noktada olabilmesidir.
Dilşah Hocam merhabalar. Hocam size bir sorum olacak. Günümüzde çiftler tartışırken en çok hangi hatalar yapıyor? Bunları dinlemek isterim sizden.
Günümüzde çiftler en çok hangi hataları yapıyor? Aslında tartışmak ilişkiler için çok olumlu bir şeydir. Ama tartışırken yapılan en büyük hata ise şudur. Tartışırken partnerimizi partnerimiz olarak değil de düşmanımız gibi gördüğümüzde bu tartışmanın boyutunu değiştirebilen bir şeydir. Aslında tartışmalarda en temelde dikkat edilmesi gereken kısımlar şunlardır. Kişiler tartışırken duvar ördüğünde, sorunları kişiselleştirdiğinde, savunmaya geçtiğinde, kişiler bu sorunu konuştuklarında o soruna bağlı kalmayıp geçmişteki tüm sorunları açtığında bunlar temel problemler haline gelebilmektedir. Ayrıca çiftler arasında şöyle ciddi bir sorun olmaktadır. Kişiler tartışma esnasında aslında tekrara düştükleri ve en temelde sorun yaşadıkları konu ikincil duyguya sarılmalarıdır. Bu da şu şekilde olmaktadır. Mesela çiftler tartışıyor ve öfke duygusuna sarılıyor ama en temelde kırıldığı, belki üzüldüğü temel duygular var. Ama partnerler bunlara tutunmak yerine öfkeye tutunduklarında birbirlerini duyamaz, anlayamaz ve empati yapamayan hale gelebilmektedir. Aslında tartışmaları en hatalı kılan şey kişilerin birbirlerini dinlerken verecekleri cevapları hazırlamalarıdır. Kişiler birbirlerini gerçekten dinlediklerinde hem konulara ve sorunlara açıklık getirebilirler hem de birbirlerinin sorunlarına kayıtsız kalmayıp çözümde ortak bir paydada buluştukları bir noktaya gelebilirler. Ve unutulmamalıdır ki aslında tartışmayı kazanmak diye bir şey yoktur. Tartışmayı anlamak diye bir şey vardır. Bunu yapan çiftler kazanır. Konuyu değil, kişiyi hedef aldığında bir sorun çözüme ulaşmaz. Önemli olan konuda ve gündemde kalabilmektir.
Kıymetli hocam, aldatmanın psikolojik bir nedeni var mı?
Evet, yine güncel hayatımızda sıklıkla karşımıza gelen bir soru. Şimdi bu soruyu sizlere cevaplayacağım. Aldatma çok katmanlıdır. Aldatmanın tek bir nedeni bulunmamaktadır. Ama aldatmaya genel anlamda bir boşluk diyebiliriz. Kişinin bireysel ihtiyaçları, duygusal kopuklukları, ilişkideki beklentileri ve kendisiyle ilgili bireysel kırılmaları bu davranışı sürükleyebilir. Lakin bunlar bir mazeret değildir. Bunlar sadece bir açıklama getirir bize. Ama gündelik hayatta da sıklıkla karşılaştığımız önemli bir konu var. Aldatan kendini aldatır. Çünkü aldatan kişi aslında kendi içsel yolculuğundaki bir yaranın etkisiyle buna yönelebilir ve kendisiyle ilgili bir şeye temas ederse bu konuyu düzenleyebilir ve bu konunun üstesinden gelebilir.
Dilşah Hocam merhaba. Bir ilişkinin bittiğini nasıl anlarız? Kavganın bittiği zaman mı? İletişimin kesildiği zaman mı?
Bir ilişkinin bittiğini nasıl anlarız? Kavga bittiğinde mi, iletişim bittiğinde mi? Aslında kavga ve iletişimin bitmesi birbirinden bağımsız şeyler değildir. Kişiler birbirlerini gelecek planlarının dışında tuttuğunda, birbirlerinin duygusunu görmediğinde, birbirlerine duvar ördüklerinde, dinlemediklerinde bu ilişkinin bitişiyle ilgili çok ciddi semboller ve işaretleri görürsünüz. Kişiler ilişkide sorun yaşadıklarında sorundan korkmamalıdır. Sorunun olmadığı yer güzel bir yer değildir. Sorun yoksa kayıtsızlık vardır ve kayıtsızlık bir ilişkinin aslında sessiz çığlığıdır. Kişilerin birbirine merak duyması, birbirleriyle farklı konularda uzlaşamadıklarında iletişim halinde olması, kavga olması ilişkide olumsuz bir durum değildir. Çünkü kavga varsa umut vardır, beklenti vardır, talep vardır ve kişilerin birbirinden umut, beklenti ve talepleri olduğunda bu ilişki aslında bitmez. Ama kavga ve iletişim bittiğinde artık sona yaklaşılır. Çünkü aşk sessizliği sevmez. Bu yüzden kavga ve iletişim ilişkinin ayrılmaz bir bütünüdür.
Dilşah Hocam merhabalar, size bir sorum olacak. Günümüzde ilişkiler neden bu kadar kısa sürüyor? Bunun hakkında sizden bilgi almak istiyorum.
Evet, şimdi son sorumuza geldik. Aslında çok önemli bir soru. Çünkü bu sorunun cevabı üstüne kitap yazılır. İlişkiler, günümüz ilişkileri neden kısa sürmektedir? Bunun birçok etkeni vardır ve bunu etkileyen birçok faktör vardır. Ama en temel faktörler şunlardır. Yüksek beklentiler, bireyselleşme alanı, kişisel tatmin önceliği ve karşımızdaki partnerden beklentilerimizin çok yüksek olması. Bu yüksek dediğim kısım adeta gerçeklik dışı ve kişilerin modern çağda teknolojiyle birlikte Erişiminin çok fazla olması. Yani insanlar hızlı tanışıyor, hızlı yakınlaşıyor ve ufacık bir sorun yaşadıklarında hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Aslında ilişki kısa değil, insanlar tahammülsüz ve biz bu noktada ilişkiyi değil, duygusal kapasitemizi yönetemiyoruz. Ve duygusal kapasitemizi yönetemediğimizde ilişkilerin ömrü kısa olmaktadır. Ve ilişki kendi içinde bir yerlerde modern şartlar, modern dünyamızda <clears throat> ulaşılabilirlik ve erişilebilirliğin çok olmasıyla beraber seçenekler de çok oluyor. Ve kişiler birbirlerine emek vermek, sabır göstermek noktasında uzaklaşıyor ve bağlanma sorunları, kişilerin duygusal kapasitesinin az olması ve duygusal anlamda olgunluğa ulaşmaması sebebiyle günümüz ilişkileri kısa ve tüketim endeksli oluyor. Soru cevap kısmımızın sonuna geldik. Özellikle halkın içerisinde gündeme temas eden sorulara cevap verme fırsatı sağladığı için Sıra Sende TV'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bu programda emeği geçen tüm çalışanlara teşekkürlerimi iletiyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Herkese sevgiler.